Bunu saat mi?
Ben ben Derya Özgür. Ee, sınava aileden ben tek katıldım. Benden küçük kardeşlerim var, onlar katılamadım. Ee, sınav basitti ama birazcık zor oldu. Ç- Bilmediğimiz sorular vardı ama yapabildim.
Benim adım Ayda Yılmaz. Sınav çok basitti. Full çekeceğime inanıyorum. Sadece ben değil, herkesin full çekmesini istiyorum.
Seni tanıyabilir miyiz? Adın soyadın ne?
Adım Sedanur, soyadım Somay. Sınavımın iyi geçtiğimi bekliyorum. Ee, kazanacağımı bekliyorum.
Peki tanıyabilir miyiz seni hanım kız?
Adım Merve Zilan, soyadım Yalçın.
Peki Merve, sınav nasıl geçti?
İyi geçti.
Kaç soru yaptın? Boş bıraktın mı?
Ee, iki soru boş bıraktım. Ee, elli soru falan yapmışımdır.
Peki nasıl bir ödül bekliyorsun?
Umre bekliyorum.
Kiminle gitmeyi düşünüyorsun?
Annem çok istiyordu, onunla gitmek istiyorum.
Benim adım Fidan, soyadım Yıldırım.
Peki Fidan, senden başka ailenizden sınava katılan oldu mu?
Evet, benim ablam da katıldı. Ee, şey sonra...
Peki nasıl bir sınava nasıl çalıştın? Evde çalışabildin mi sınava?
Evet, biz not tutarak çalıştık. Ee, kitabı e, bir iki kere okuduk. Ee, çok çalıştık. İyi bir ödül bekliyorum.
Abi ben Enes Gümüştaş, Siverek'te oturuyorum.
Peki Enes Bey, sınav nasıl geçti? Nasıl hazırlandınız sınava?
Abi öncelikle ben sınavı, kitabı bir, bir defa bitirdim ve notlar çıkardım. Tabii ki notlarıma da çalıştım. İnşallah sınavdan iyi bir puan bekliyorum.
Ne tür bir beklenti var? Ödül e, mühim değil ama ne bekliyorsunuz?
Şimdi öncelikle bu sınav Peygamber Efendimiz adına siyer sınavı olarak yapıldı. Bu, bu sınavın yapılı, yapılma amacı yani bir ödül kazanmak değil, öncelikle Peygamber Efendimizin hayatını öğrenmek ve onu onun hayatını hayatımıza tatbik etmektir.
Bunlar söyledikleriniz çok güzel. E, teşekkür ederiz. E, ödül olarak beklentiniz nedir bundan? Ne bekliyorsunuz öyle soralım.
İnş ödül olarak ben zaten Umre ödülü hediyeleri de var. Benim ödül olarak beklentim e, bin bir, bin, bin kişinin içerisine girebilmektir yani.
Adım Resul, soyadım Öztürk. Ee, bu- bugün buraya siyer sınavına katılmak için geliyorum. Çok fazla çalışmadım ama e, iyi bir beklentim var.
Çalışmada nasıl bir beklenti var?
İnşallah dereceye girerim.
İsmim Muhittin Bakan, Siverekliyim.
Evet, Muhittin Hocam herhalde çocukları mı sınava getirdiniz?
Evet, çocukları getirdik. Ee, bir tane girdi inşallah. İnşallah Allah Teala e, başarılarını diliyorum. Ve bütün bu sınava katılan gençlerimizi ve abilerimizi tebrik ediyorum. Allah muvaffak etsin. Ee, bu siyerlerin amacı nedir? Onu sorsanız. Yani gaye e, Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ı tanımak, onun yolundan gitmektir. Ee, bunun için biz eğer Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ı tanıyorsak çocuklarımıza da tanıtmak lazım. Onun yolunu takip etmek lazım. Yani bugün gerçekten toplum buna ihtiyacı vardır. Yani Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'a ihtiyacı vardır. Bu e, Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın hayatını kendi hayatımızda ve çocuklarımıza yansıtmamız lazım. Onun için e, herkese bunu tavsiye ediyorum. Yani her e, her kısımda bu Resulullah Aleyhisselam'ın e, siyer e, yarışmalarını yapmasını istiyorum. Mesela bunu yapınca daha güzel oluyor. En az bir Peygamber Aleyhisselam'ın e, topluma ve e, insanlara bir e, tanıtım oluyor. Bunun için e, gayet güzeldir. İnşallah bunu yapanlardan Allah razı olsun. E, bunun devamını temin ediyorum inşallah.
Evet, ben Karahanlı Hacı Ömerhan e, aşiretinden Ramazan Yıldız.
Ramazan Bey, sınava mı katıldınız?
Evet, ben sınava katıldım. Bu üç senedir üst üste katılıyorum. E, her geçen senede, evvel senede altmış beş puan aldım. Bu senede ne kadar puan alacağımı belli değildir. Yalnız ki <clears throat> bunu bütün e, Müslümanlara tavsiye ediyorum. Her sene de katılmak istiyorum. Bütün gençler ve yaşlılar buraya bunu, bu siyer sınavına katılmasını istiyorum. Gerçekten güzel bir şey, güzel bir duygu. Yani zevk alıcı bir şey. Hazreti Peygamber'in hiç olmasa bize ve bütün Türkiye'ye duyurmak ve yeniden canlandırmak. Yani bunu çocuklarımız da bunu devamlı temenni ediyorum.
Ben bin dokuz yüz elli bir doğumluyum. E, altmış beş yaşını geçmişim. E, bu üç senedir bu sınava katılıyorum. E,
Sen öncelikle.
Benim adım Abdüselam, soyadım Öztürk. Bu dört beş yıldır bu siyer sınavlarına giriyorum. Ee, her sene olduğu gibi bu sene de iyi hazırlandım. Kitabımı okudum, altını çizdim, özet çıkardım. Resulullah'ın hayatını kendime az bir nebze olsa da örnek almaya çalıştım.
Peki Abdüselam, e, senden başka ailede sınava giren oldu mu?
Bizim aile altı kişi, biz dört kişi sınava girdik. Ee, ailemiz olarak genellikle çalıştık yani ama ben ailede biraz daha fazla çalıştım.
Yani en iyi dereceyi sen bekliyorsun diyelim.
Öyle diyelim inşallah, öyle olsun. Sınava çok çalıştım dediğim gibi. İnşallah derece yapacağıma inanıyorum.
Sınava katıldınız herhalde.
Ee, ne güzel ki bugünü gördüm elhamdülillah. Bu iki, bu iki saatim orada geçtiği için ben çok memnunum elhamdülillah. Evet. Daha da daha da uğraşmaya, daha da büyük işleri başarmaya, daha da Allah Peygamberimin hayatını öğrenmeye devam edeceğim. Evet.
Yani sınavın amacı değil de sizin için hayatla.
Ha benim ama ha, o iki saatim orada onu düşünerek, işte e, sorulara cevap vererek, hangi soruda bildiğimi yazarak, bilmeyenleri de bir dahaki sefere veyahut da daha ileride öğrenerek e, düşündüm. En az iki saatim işte bugün öyle geçti. Çok memnunum. E, elhamdülillah.
Ee, Derviş Bozkurt, ben de bu sınava katıldım. Allahu Teala bu sınavı gerçekleştirenlerden razı olsun. Gerçekten böyle bir zamanda hani Resulullah'ın hayatını insanların okumalarına vesile olmak çok güzel bir şeydir. Bunu okumak güzeldir. Okuyup da yaşamak daha güzeldir. E tabi umre işin güzel tarafıdır. Olsa güzeldir. Ee, inşallah nasip olur. Eğer olmasa da onu yaşamak gene yeterlidir. Her şeyin en iyisi cennete gitmek daha da güzeldir. Allahu Teala bizi onunla şefaat etsin. Emeği geçen herkesten Allahu Teala razı olsun. Ahirette mükafatlandırsın. Allah sizden de razı olsun.
Efendim tanıyabilir miyiz?
Ömer Zorlu abi.
Ömer abi herhalde sınava girdiniz.
Evet abi. İyiydi çok şükür. Biraz zor, biraz da iyi sorular vardı. Rahat yani.
Peki sınavdaki amaç ne?
Onu anlamak, onu yaşamak.
Ee, bu siyer sınavını yapanlardan Allah razı olsun. Ee, gerçekten çok duygulandık. İyi bir işti. Aleyhisselatü Vesselam'ı öğrenmek hem dünya saadetidir hem cennet biletidir. Allah sizden razı olsun.
Peygamber Sevdalıları Platformu Siverek Koordinatörüyüm. Ben Hüseyin Şeker. Ee, onu oku, onu yaşa sloganıyla yapmış olduğumuz siyer sınavımız şu an itibariyle bitmek üzere. Ee, kaybedenin olmadığı tek sınav. Onun için e, bu sınava giren bütün kardeşlerimiz e, kazanmıştır. E, özellikle herkes bunu bu şekilde bilsin. Bizim buradaki en büyük gayemiz e, dünyada Ee, yaşayan bütün insanlar içerisinde model alınması gereken tek bir insan vardır. Ve kurtuluşun da onda olduğuna inanıyoruz. O da Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'dır. Biz de bu düşünceyle siyer sınavını Hazreti Peygamber'i insanlara anlatmak, e, örnek yaşantısını kendi örnek hayatlarına yaşamaları için bu organizasyonları her yıl yapıyoruz. Ee, İnşallah kardeşlerimiz hiçbiri de kaybetmedi, herkes de kazandı. Allahu Teala herkesten, katılan, katılmayan herkesten razı olsun inşallah.